Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Squid Game yapıyoruz. Başlayalım. Hepinize selam. Bugün bu yarışmaya katıldınız. Kendi tercihinizdi. Ha, bizim tercihimiz. Evet, bizim tercihimiz. Evet. Şimdi başlıyorum. Bu arada arkadaşlar gerçek Squid Game'i yapmayacağım, haberiniz olsun. Ama oyunlar aynı olacak Squid Game'deki. Neyse. İlk oyun. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Niye? Başka bir şey oynama hakkımız yok mu? Yok. İlk oyun. Kırmızı ışık, yeşil ışık. Yok, yeşil ışık, kırmızı ışığa hoş geldiniz. Bence boş geldik. Niye? Elimiz boş. Yapacaksak. Ne? Yeşil ışık. Hop. Koşun arkadaşlar, koşun. Kırmızı ışık. Neyse ya, bir öksürdüm. Hatta gideyim. Bu enayiler niye durduysa enayiler. Enayi bence sensin. Niyeymiş? Ben kazandım. Aa. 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 Neyse bunu hadi atarım. Hadi hadi iyisiniz yine. Yeşil ışık. Aha, Mahmut koş. Yani sıfır sıfır on. Tamamdır abi. Geç geç.
Kırmızı ı, kırmızı ışık. Hemen şöyle gideyim. Siz arkaya geçin. Biz önde durmalıyız. Niye? Ah ayağım. Yine de yeneceğim oğlum. Hem ha ha ha. Hamsi tava. Ne hamsi tavası? Aha. Silahları düştü. Demek bizi öldürmeye çalışırsınız ha. Göreceksiniz. Aa. Ay. Ha ha ha. Yeşil ışık. Yeşil ışık.
<laughs> Bakma.
Yeşil ışık. Geçin geçin. Çabuk geçin. Ula geçin lan. Aha, sonunda. Ben zaten bir üç dört ay ay mı yirmi ne kaldı benim ölmeme zaten. Ben ölsem ne olur, ölmesem ne olur. Arkadaşlar ikinci oyun on, onun için hazırlanın. Ne hazırlığı yapacağımızı nereden bileceğiz? Onu da bir zahmet siz bulun. Nasıl yani? Bak şu elimi görüyor musun? He? Vururum sana. Nasıl elimi?
Aa, gerçekten vuruyorlar. Şakası yok bunların. E. Öldü. İkinci oyuna geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi buradan istediğinizi seçin. Zaten hani hiçbirine bilmeyeceksiniz. Şansınıza yani. Burada çıkan şekilleri çıkarabiliyorsanız çıkarın. Sıkıyorsa çıkarın da görelim. Ben kaç yaşında kişiyim ulan, çıkarırım. Şöyle ben de bir tane alayım. Hadi hadi lan. Tamam be, sıfır sıfır bir zaten sen. Adam adam. Oy. Bunu yapacağım ulan, yapacağım. Ben de bunu ulan yapacağım. Yapacağım ulan, yapacağım yapacağım. Yapamayan zaten yani öbür dünyaya kadar kadar. Hmm. Yaptım. Tamam. Ben yapamadım. Silahlar aktif resin. Aa, ben de yaptım. Ola uşağım, ben de yaptım. Dede sen Karadenizli misin? Evet uşağım. Uşağım. Sus sen dede. Aynen. Üç kişi kaldınız. Bunlar da dört yüz elli artı sıfır sıfır bir ve ve iki yüz on sekiz.
iki yüz on on sekiz iki sıfır sıfır bir ve dört yüz elli artı. Siz kardınız bir dahaki bölüme. Ha ha ha. E para var mı bu işte peki? Var var. Çok büyük paralar var.